ceplik nokta com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere General Mobile G M beş Plus akıllı telefonunuzda yazılım güncellemesini nasıl yapabileceğinizi anlatacağız. G M beş Plus'ta yazılım güncellemesi için tek bir yol bulunur. Çünkü General Mobile'ın yardımcı bir masaüstü programı yok. Bu yüzden yazılım güncellemesini O T A dediğimiz yöntemle, yani sunucuya bağlanarak yapabilirsiniz. Yazılım güncellemeleri veri kaybına yol açmaz, ancak siz oluşabilecek aksiliklere karşı verilerinizi yedeklemeyi unutmayın. Aynı zamanda yazılım güncellemesi sırasında telefonun düşük şarj nedeniyle kapanması ciddi yazılımsal hasarlara sebebiyet verebilir. Bu yüzden de yazılım güncellemesinden önce telefonunuzu tamamen şarj etmeyi unutmayın. General Mobile G M beş Plus'ın yazılımını güncellemek için menü üzerinden ayarlar, sistem bölümünde telefon hakkında, sistem güncellemeleri, güncellemeleri denetle yörüngesini izlemelisiniz. Eğer güncellemeleri denetleye dokunduğunuzda sisteminiz şu anda güncel şeklinde bir uyarı alıyorsanız yeni bir yazılım güncellemesi yayınlanmamış demektir. Eğer bir yazılım güncellemesi yayınlanmışsa bu ekranda önce yazılım güncelleme paketinin indirilmesine, sonra da kurulmasına onay vermeniz gerekir. Yine isterseniz bu yörüngeyi izlemeden G M Asistan uygulamasını kullanarak yazılım güncellemesi yapabilirsiniz. Bunun için de General Mobile Asistan uygulamasında Self Service bölümüne gelip yazılım yönetimi bölümünden yazılım güncellemesi seçeneğine dokunmalısınız. Bizim şu an kullandığımız üründe bu bölüm şu an aktif olarak çalışmıyor, ancak güncellemelerle bu bölüm mutlaka düzeltilecektir. Burası da yine aynı yörüngenin otomatik olarak izlenmesini sağlar. General Mobile dört G ürününde bazı arkadaşlardan güncelleme paketi indirilmesine rağmen telefona uygulanmadığı yönünde bazı geri bildirimler almıştık. Eğer bu tarz bir sorunla karşılaşırsanız verilerinizi yedekleyip telefonu fabrika ayarlarına döndürün ve yazılım güncellemesi yapmayı tekrardan deneyin. Yine de sonuç alamazsanız yetkili servise başvurmanız gerekebilir. Sorunun tek çözümü direkt yazılım yüklemesi olabilir. Yetkili serviste sorununuz kısa bir sürede halledilecektir. General Mobile G M beş Plus'ın yazılım güncellemesi ile ilgili paylaşacağımız detaylar bu şekildeydi. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ayrıca daha fazla püf nokta ve pratik bilgi için de kanalımıza abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.